Kanda potasyum iyonunun çok yükseldiği hiperkalemi durumunda kalp nasıl etkilenir? Hücre dışında potasyum çok arttığı için hücre içindeki potasyum hücre dışına zor çıkar. Dolayısıyla hücre içinde potasyum iyonu birikir. Bu birikim hücrenin istirahat membran potansiyelini eşik değere yaklaştırır. Örneğin eksi doksan milivolttan eksi seksene yükseltir. Yani hücre kısmi depolarize olur ve öylece kalır. Çünkü hücre refrakter periyoda girmiştir, uyarılara cevap veremez. Sonuçta kalp gevşek halde kalır, diastolde kalır ve ölüm gerçekleşir. E K G'de sivri T, geniş Q R S ve geniş P R dalgaları görülür. Tedavide de yüksek doz kalsiyum ve glikoz insülin infüzyonu uygulanır. Kalsiyum kasıcı etkisinden dolayı kullanılır. Glikoz insülin salgılatmak için kullanılır. İnsülin de ekstraselüler potasyumun hücre içine girmesini sağladığı için kullanılır. Hemen ilişkili sorularımıza bakalım. Miyokard hücresinin kısmen depolarize olup tam uyarılamadığı ve hücrenin refrakter döneme girmesiyle diastolde ölüme neden olan elektrolit bozukluğu hangisidir? Hiperkalemidir. Hiperkalemi durumunda görülen E K G değişikliği aşağıdakilerden hangisidir? Sivri T dalgalarıdır. Ölümcül hiperkalemi durumunda acil tedavi uygulaması hangisidir? Kalsiyum ve glikoz insülin infüzyonudur. Ölümcül hiperkalemi durumunda acil tedavide glikoz insülin infüzyonunun amacı nedir? Glikoz insülin salgılatır, insülin de ekstraselüler potasyumu hücre içine sokar.